Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizler için Ağrı Merkez'de değerli izleyicilerimiz. Biz bugün sektörün önde gelen isimlerinden Yavuz Bey'in yanındayız. Yavuz Bey evde fizyoterapi alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bakalım bu alanda neler yapıyorlar, tüm çalışmalarımızı, hastalara yaklaşım süreçlerimizi, bunları konuşacağız. Lakin öncesinde Yavuz Bey'i kısaca bir tanıyalım isterim. Yavuz Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Hava da çok güzel gerçekten. Ee, tabii ki sizlerle konuşacağız. Evde fizyoterapi alanında faaliyetlerimizi gösteriyoruz ama öncesinde bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Yavuz Kaykaç, e, iki bin on sekizde Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden mezun oldum. E, eşimin sayesinde buraya geldim diyebilirim. Normalde aslen Adıyamanlıyım. E, eşim Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyor, öğretmen, matematik öğretmeni. E, buraya geldik, dört senedir buradayız. E, gerektiğinden fazla ilgi duyuyoruz. Hoşumuza gidiyor Ağrı. Hani mesleğe saygıları var, sevgileri var. Ve, e, meslekte sadece karşılaştığımız bir iki sıkıntı var. Onlardan bahsetmek isterim. E, Ağrı küçük bir il, e, ve, e, şöyle söyleyeyim, insanlar kendi sağlıklarına değer vermek istemiyorlar açıkçası. Yani verseler aslında işler daha kolay olacak, hiç yorulmayacağız. O açıdan, e, Ağrı halkı biraz daha sağlığına dikkat etse açıkçası hem bizim için işimizi kolaylaştırır hem de kendilerinin sağlıkları daha hızlı gelişim gösterir. Bu açıdan, e, böyle düşünüyoruz yani.
Anladım. Ee, buradan mesajımızı da vermiş, vermiş olduk aslında e, Ağrı'da yaşayan e, vatandaşlarımıza, misafirlerimize diyelim. Burada yaşayan, konaklayan herkese. Ee, Yavuz Bey, çok güzel konuştunuz tabii ki. E, lakin ben faaliyetlerimizden biraz bahsetmek istiyorum ki hem Ağrı Merkezi olarak hem de tüm Türkiye şu anda ekranları başında sizi izliyorlar. E, onlar da fizyoterapist, fizyoterapi alanında faaliyet gösterdiğimizi bilsinler istiyorum. E, bu alanda neler yapıyoruz? E, fizyoterapi e, evde hizmet veriyoruz. Bunu evde nasıl gerçekleşiyor bu hizmetimiz?
Ya şöyle söyleyeyim öncelikle, e, nörolojik anlamda, nörolojik rehabilitasyon, pediatrik rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon olmak üzere, e, sporcu yaralanmaları, bu alanlarda hizmet veriyorum. Ya tabi bu alanlar çok geniş bir alanlar, so-, say say bitmez yani o derece. E, evlere gittiğimiz zaman, e, önceliğimiz hastayla olan iletişimimiz, hastaya yaklaşımımız. E, ilk başta yaklaşım olarak hastaya yaklaşımımız iyi olursa devamında çok güzel şeyler his-, hissediyor hasta da. Önce hastanın güvenini almamız lazım. Yani buralar küçük olduğu için biraz da hastaya güven en önemli şey oluyor. Önce hasta size güvendiği takdirde sonrasında fiziki olarak hani, e, rö-, Nörolojikse, işte pediatrikse, ortopedik vakaysa ona göre işlemlerimizi yapıyoruz. E, tedavi sürecimize başlıyoruz. Tedavi programlarımızı yapıyoruz. E, kendilerine uygun bir şekilde, kendilerini yormayacak şekilde o şekilde e, tedavimize başlıyoruz.
Eee, sizinle değerli röportajımın üzülerek sonuna geliyorum. Lakin, eee, Yavuz Hocam, bize ve izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz son olarak?
Ya son olarak şöyle söyleyeyim, tüm Türkiye'ye sesleniyorum, sadece Ağrı'ya değil. Sağlıklarına, yaşamlarına dikkat etmelerini istiyorum. Ee, ve en önemlisi fizik tedavi olarak, yani atıyorum bel fıtığı olduysa bunu en son seviyeye kadar bekletmelerini değil de e, en başta e, bunları dikkate alarak, doktora giderek, tanıyı koyarak bu şekilde bizlere gelmesini istiyoruz. Ve bu şekilde tedavinin hızlanmasını da iyileşme sürecinin de daha hızlı olacağını düşündüğümüz için böyle e, istiyoruz açıkçası. En son safhaya gelip hadi bizi iyileştirin demelerini de çok açıkçası iyi bulmuyoruz. Yani bizde bir sihirli değnek yok tabii ki. Sihirli değnek olmadığı için biz de bu böyle bir şekilde cevap veremiyoruz tabii ki. İstediğimiz şekilde olmuyor. Ve e, dediğim gibi yani ilk başta ağrıyı hissettikleri anda, fonksiyon kayıplarını hissettikleri anda e, ya doktora ya da işte fizyoterapistlere başvurmalarını diliyorum.
Sağlığımızdan ödün vermeyelim. Sa- e, Her işin başı sağlıktır diyor Yavuz Bey değerli izleyicilerimiz. Son raddeye kadar beklemeyelim, tedavilerimizi olalım diyoruz. Çok da güzel söylüyoruz. Tabii ki sağlık her zaman çok önemli. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor diyoruz. Biz bugün Ağrı Merkez'de evde fizyoterapi alanında faaliyetlerini gösteren Yavuz Bey'in yanındaydık. Tabiri caizse Yavuz Hocam'ın yanındaydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.